Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. yirmi altı Ekim bir Kasım haftasına hoş geldiniz. Sevgili kovalar, bu hafta salı günü Boğa burcundaki ay öğleden sonra on beş sıfır beşte dolunay fazına ulaşacak. üç derece Boğa burcunda dolunay meydana geliyor. Ee, özellikle doğum gününüz Ocak ayının sonlarındaysa bu dolunaydan çok daha fazla etki alabilirsiniz. Dördüncü evinizde meydana gelen bir dolunay, yaşadığınız yer, eviniz, yuvanız veya e, çalıştığınız yer, mekanlarda bazı değişimler yapmanıza imkan verebilir. Bu konularda amaçlarınız, hedefleriniz varsa şimdi bunlar dolunay zamanında daha belirgin hale gelebilir ve sonuçlanabilir. Size ait olan ev, emlak, mülk gibi konularda, aile üyeleri ve ebeveynlerle ilgili konularda da dolunayda biraz daha hareketlilik bekleyebilirsiniz. Ayın yirmi dokuzunda Ay İkizlere geçecek. Perşembe ve Cuma günü Ay İkizler Burcu'nda ilerlerken sosyal yaşamınız hareketlenebilir. Bugünlerde daha eğlenceli konulara zaman ayırabilirsiniz. Bazı organizasyonlara, partilere davet edilmeniz de mümkün. Hafta sonunda cumartesi ve pazar günü Ay Yengeç'te ilerliyor olacak. Hafta sonu olmasına rağmen sizin için biraz daha işler, güçler, sorumluluklar önde olabilir. E, bitirilmesi gereken işler varsa onlara zaman ayırabilirsiniz. Evcil hayvanlarınızla ilgilenebilirsiniz veya e, sağlığınızla ilgili kontroller olabilir. Yapılacak bazı bedensel bakımlar olabilir. Bunlara zaman ayırabilirsiniz sevgili kovalar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz